Emlak Kafası başlıyor.
Hazır mıyız? İlk konuğum Zeynep Tuna.
Merhaba.
Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok enerjik bir insansın.
Teşekkür ederim.
O yüzden seni benim ilk program konuğum olmanı çok istedim.
Ay çok teşekkür ederim.
Sağ olasın, kırmadın. Çok teşekkür ederim.
Gurur duydum.
Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu programın bir e, işleyiş tarzı olacak. Bu işleyiş tarzı tabii seni tanıyacağız.
Hı hı.
Sonra belirli bir konular hakkında konuşacağız. Esprilerimiz olacak.
Evet. <laughs>
E, güleceğiz, eğleneceğiz hem de bilgi edineceğiz. E, o yüzden bu program çok kaliteli bir program olacak. İlk defa böyle bir program yapılıyor bu arada. Bakalım neler olacak, göreceğiz hep beraber.
Göreceğiz. <laughs>
Evet Zeynep, sen bu işe üç ay önce başladın ve dolu dolu başladın. E, altı satış birden bitirdin. üç ay önce başlayıp altı satış yapmak zor bir olay. Bunu nasıl başardın? Daha doğrusu bunu nasıl başardığından önce şeyi sormak istiyorum. Hani bundan önce ne iş yapıyordun Zeynep?
Ben finansçıyım aslında.
Evet.
Ee, bir dönem bankacılık yaptım.
Evet.
Bir dönem özel bir şirketin finans bölümünde çalıştım. Ee, sonra biraz evde çalıştım. <laughs> Çünkü ev hanımıydım.
Evde mi çalıştın? <laughs> Evde misin?
<laughs> Biraz evin finans işlerine baktım.
Ha, ev hanımı.
Evet. Biraz evin finans işlerine baktım diyeyim.
Ha. Tamam.
Yani sanki. Ee, sonra biraz kızımı büyüttüm. Sonra da kendi işimin patronu olmak istiyordum. Ee, insanlarla iletişimi çok severim. Güzel e, işler yapacağımı düşündüğüm için de gayrimenkul seçtim.
Ya Zeynep, bu kadar finans sektöründe çalıştın. Ee, güzel işler de yapmışsın. Ee, sonra ev hanımlığı da olmuş tabii ki.
Orası güzeldi.
Neden gayrimenkul danışmanlığı tercih ettin?
Para için. <laughs>
Hı? Para için mi?
Tabii ki para için. Yani çok para kazanmak için, işte e, daha iyi evler için, daha iyi arabalar için, daha iyi bir hayat için, para için, para için.
Bu kadar beklemiyordum.
<laughs>
Neden bu gayrimenkul danışmanlığını seçtin?
Neden seçtim? İlk sebebi aslında e, kendi işimin patronu olmayı çok istiyordum. E, bunu da en sağlıklı ve e, dönemin şartlarında en iyi yapılabileceği sektör gayrimenkuldü.
Yani aynen öyle.
E, dolayısıyla da e, insanlarla iletişimi de çok seviyorum. Onlara yardım etmeyi de seviyorum. Güzel evler bulmayı seviyorum. E, o yüzden de gayrimenkul sektöründeyim.
Çok güzel bir tercihte bulunmuşsun öncelikle. Seni tebrik ederim. Bunu seçmek de zor. Çünkü biz maaşlı çalışanlar değiliz.
Evet. <laughs>
Bizi dışarıdan bazen kurumsal firmada çalıştığımız için maaşlı çalıştığımızı zannediyorlar. Değil mi? Yani böyle bir sorular çok geliyor bize.
Evet, aynen.
İşte kaç para maaş alıyorsunuz falan filan ama biz maaşlı çalışmıyoruz. Biz satarsak veya kiralarsak para kazanıyoruz arkadaşlar. Bizim sektörümüz böyle mecburen.
Evet. <laughs>
Yapacak hiçbir şey yok. Ee, biz de bunu bilerekten biz bu işte çalışıyoruz. Ee, başarmaya çalışıyoruz bazı şeyleri. Yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Güzel yapmaya çalışıyoruz. Zeynep, şimdi sen girdikten sonra özellikle takip ettim. Sen girdikten sonra yaklaşık üç ay oldu.
Evet.
Ee, sen girdikten sonra kira fiyatları artmaya başladı. Bu şöyle bir izlenim yarattı herkes tarafından. Kira fiyatlarının senin arttırdığını söyleniyor. Doğru mu?
Çok doğru.
Çok mu doğru?
<laughs> Çok doğru. Ben girdiğim sektörü böyle yükseltirim.
Tabii ki de değil. Ee, benimle hiçbir alakası yok.
Tabii tabii tabii.
Ee, ben de e, şok içinde izliyorum.
Ama şöyle bir muhabbet var ya hani Zeynep, hani diyorlar ya işte emlakçılar bu piyasayı fiya- yükseltiyor. Fiyatları yükselten asla emlakçılar. Satış fiyatlarında, kira fiyatlarında hep emlakçılar yükseltiyor. Böyle bir şey var mı ya?
Ee, böyle bir şeyin olması zaten mantık çerçevesinde zor. Neden dersen fiyat yükseldikçe ben zaten o evi kiracısını bulup kiralayamayacağım. Neden kendime böyle bir kötülük yapayım?
Değil mi?
Dolayısıyla ben mülk sahibinin kirayı artırmaması için e, mücadele verirken bir de kira fiyatlarını ben artırıyorum.
Ama bize ne engel oluyor?
Mülk sahibi. <laughs>
Enflasyon. <laughs> Enflasyon arttıkça mülk sahipleri de enflasyona bağlı arttırmaya çalışıyorlar.
Evet, evet. Evet.
Sağına bakıyorlar, soluna bakıyorlar. O yirmi yirmi beş yapmış, ben otuz niye yapmayayım diyorlar.
Evet. Aynen.
Sonra biz de orada sıkıntıya düşüyoruz gibi.
Biz sıkıntıya düşüyoruz, arada sıkışıyoruz, mülk sahibini durdurmaya çalışıyoruz. Fiyat artmaya devam ediyor, enflasyon zaten artıyor. Çok karışık.
Aynen.
Karıştı.
Doları euroya karıştırmayalım ama.
Ama onu hiç karıştırma, çıkamayız içinden. <laughs> Ee, bir de benden ayrı şöyle de bir şey oldu aslında. Ee, şimdi kiranın artış oranını yüzde yirmi beşe sabitledik. Tamam. Bir de ticari mülklerin artışını da tüfe oranına sabitledik.
Konutlarda yüzde yirmi beş oldu, evet.
Aynen.
Evet.
Ticari mülklerde de tüfeye sabitlendi.
Aynen öyle. Ortalık orada karıştı. Yangın yeri.
Peki ne oldu sonra? <laughs>
Yangın yeri. Birbirini dövenler mi ararsın? Bir de ben bir şey duydum geçen.
Güven ortamı.
<laughs> Adam kapısını sökmüş. Kiracısının kapısını sökmüş. Götürmüş. Ve bunu da kiracı tabii ki şey yapıyor. E, videoya çekiyor. Bunu da yayınlıyor. Çok komik görüntüler vardı. Onu yayınlayacağım arada. Geçireceğim. E, ya çok...
Evet, yani güven ortamında yaşamamız gereken yerde e, çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz bu sebeple.
Aynen. Aynen, aynen.
Buna da bir çözüm bulunur belki.
Bulunur bulunur.
Hı hı.
İnşallah bulurlar.
İnşallah.
Ya Zeynep biliyorsun e, bu son iki senedir, üç senedir biz hani mülk sahiplerinin işte kiralı, kiracı adaylarını işte şöyle söylüyorlardı biliyorsun. Memur olsun, doktor olsun, mühendis olsun, öğretmen olsun, doktoru saydım mı, mühendisi saydım mı diye böyle tekrardan böyle aynı adamların, aynı meslek gruplarının tekrar tekrar saydıklarını görüyorduk.
Hı hı.
Ve öğrenci mi? Hayatta sakın ha sakın. Ama e, bu son dönemde özellikle şu kiracıların erkenden evi e, tahliye etmemelerinden kaynaklı, hani kısa dönemde tahliye etmemelerinden kaynaklı şöyle durumlar yaşandı. E, mülk sahipleri kiracıları artık öğrencilerden seçmeye başladılar. Şaşırdın mı sen bu duruma?
Şöyle şaşırmadım. Ee, çünkü neden öğrenci e, okulunu bitirip o evi tahliye ettiğinde mülk sahibi evini beş katına kiraya vermesin?
Değil mi?
Evet. Çünkü artık e, onlar için önemli olan tek şey enflasyona yetişebilmek.
Kesinlikle sebep bu.
E, çünkü gerçekten çok eski dönemde emekli ikramiyesiyle mülk edinmiş insanlar var ve hala geçim kaynağını oradan sürdürmeye çalışan insanlar var. O enflasyonu yakalamak için ne kadar hızlı çıkarsa evin içinde kiracı yeniden verirken enflasyona yetişmeye çalışıyor.
Evet.
Şaşırmadım ama üzüldüm.
Evet. Bir de Arapları çok tercih ediyorlar. Bunu yaşadın mı? <laughs>
Bunu şöyle yaşamadım ee, ama yaşattık e, galiba.
Ama yaşattık galiba. Yaşattık mı?
İstersen nasıl yaşattığımızı...
Yaşattık mı?
<laughs>
Bakalım. İzleyelim.
Karışmasınlar, dokunmasınlar.
Kirası ne kadar?
Elli bin.
Ben garibanım, otuza versen olmaz mı? Evleneceğim, yuva kuracağım be abla.
Peki, seni sevdim. Temiz birine benziyorsun. Otuza verdim gitti.
Yek dakika, yek dakika, one minute, one minute. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Mesken kiralık, ben vermek günlüğüne altmış bin. Bir aylık peşin, bir milyon sekiz yüz bin buyurun. İsterseniz dolar.
Ama acı fışfış, bu evin ahırı yok, sen nerede yatacaksın?
Yok mahsur, ben her yerde yatar.
Kusura bakma oğlum. Ben hacıya verdim.
Ama bana söz vermiştin.
Para, her sözü yer oğlum.
Afiyet.
Karışmasınlar, dokunmasınlar.
Ya Zeynep, mülk sahipleri neden kendilerini kiraya vermek için bu kadar çaba sarf ediyorlar?
Ben bunu hiç anlamadım. Yani nasıl...
Ben de kaç senedir bu sektördeyim. Vallahi ben hiç daha anlamıyorum. Hani
Yani ben kendimi onların yerine koyuyorum mesela. Mülk sahibi olsam bununla uğraşabilir miydim diye. Çok zor.
abi bu kadar zaman, o kadar emek. Yani ben bir kiralama için neredeyse bir satıştan daha fazla çaba sarf ediyorum.
Kesinlikle. Doğru insanı bulmak.
Gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Yakıtı makıtı falan zamanı zaten bitmiyor.
Evet.
Kiracı hangi tipler geldiği belli değil.
Kesinlikle. Benim mesela en çok odaklandığım yer orası. Yani kiminle karşılaşacaksın ve karşılaştığın insanla nasıl iletişim kurup doğru insan olduğunu anlayacaksın ki bunun için biz varız aslında.
Aynen. Aynen.
Bunu anlatamıyoruz.
Buradan mülk sahiplerine sesleniyorum. Vaktinize yazık değil mi? Bu iş öyle kolay bir iş değil arkadaşlar. Belki bir, belki on kişiye göstereceksiniz. Ne iş yaptığınızı bilmiyorum ama biz bu işi yapıyoruz. Bırakın siz kendi işinizi yapın, biz de kendi işimizi yapalım. Size doğru kiracıyı bulalım. Ve bu arada sizden hizmet bedeli de almıyoruz. Bunun farkında mısınız? Sadece kiralayandan alıyoruz. Değil mi Zeynep?
Evet. <laughs>
Peki Zeynep, e, biz bu mülk sahipleri yani ilana giriyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, iki üç tane fotoğraf koyuyorlar falan filan.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz onlardan farklı?
Bir kere çok daha e, doğru fotoğraflar çekiyoruz. Yani evi görmeden bile e, yaptığımız kiralamalar oluyor. Çünkü fotoğraflar çok doğru. E, eksiklikler, yanlışlıklar ve güzel açılardan her şey çok net.
Evet.
E, dolayısıyla bu mesela bence çok büyük bir avantaj mülk sahipleri için.
E, profesyonel bir çekim yapıyoruz.
Onu, evet.
Drone çekimleri yapıyoruz. Mülkü çok daha iyi tanıtıyoruz.
Hı hı.
Belki beş on kişiye gösteriyoruz. E, onlardan seçmemiz gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yani o çok önemli bir faktör.
Doğru insanı ve doğru kiracıyı, belki elektriğini tutması, çünkü kiracı ve ev sahibi arasındaki o ilişki bence çok önemli.
Doğru insanı bulmak. Evet. Sitelerde dop- doping kullanıyoruz.
Evet.
Çok fazla kitleye ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Instagram reklamlarına çıkıyoruz.
Yani sosyal medya bence çok önemli.
Hı hı.
Sosyal medyanın gücüne çok önem veriyoruz. Zaten bizim önem verdiğimiz, yani Remax kurumsal firmasında bütün çalışan gayrimenkul danışmanları buna çok önem veriyor.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Böylelikle de fazla kitleye ulaşmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
E, o yüzden de biraz daha e, buna önem vermelerini istiyoruz aslında. Mülk sahiplerinin biraz daha profesyonel çalışmaya kanalize olmalarını ve bize biraz daha e, fırsat vermelerini istiyoruz.
Evet. Evet. Aynen.
Çünkü görecekler ki onların da işleri çok daha rahat olacak.
Ya zaten bizi tanıyana kadar aslında mevzu. Tanıdıktan sonra biz zaten hedefimiz o işlemi gerçekleştirmek. Onda okeyiz, onda problem yok ama o işlemi gerçekleştirdikten sonra o, o mülk sahibiyle devamlı çalışabilmek.
Hı hı, tabii ki. Evet.
Devamlı çalışmak için de o kişinin bizden memnun kalması gerekiyor.
Kesinlikle.
Biz de o memnuniyeti, memnuniyeti veriyoruz.
Veriyoruz.
Verdiğimiz de belli.
Veriyoruz. <laughs>
Tabii ki. Şimdi Zeynep çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir programdı.
Evet.
Çekimlerimiz çok güzeldi öncelikle.
<laughs> Çok keyifli bir sohbetti.
Aynen. Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
İlk konuk olarak beni aldığın için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek.
<laughs> Yine e, her türlü konuk olurum.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Çok güzel şeyler daha yaparız.
Her zaman.
O zaman gelecek programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.